Herkese selam arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar Barış abinin hesabındayız. Hoş geldin Naruto.
Hoş buldum kardeşim kardeşim.
Kardeşim hoş geldin. Kardeşim öncelikle gel bir lobiye kardeşim. Arkadaşlar size tekrardan hoş geldiniz.
Allah Allah.
Lan senin maklerini ben.
Ne var lan Barışçı?
Lan sen hayırdır ben Sasuke'yim.
Aa, Sasuke'ymiş.
Aa, benim anladın.
Allah Allah.
Allah Allah benim ya anladın.
Ha.
Taktiksel anladın. Tamamdır tamamdır arkadaşlar.
Anladım anladım.
Ya, boş yapmasın Naruto. Ya bugün gördüğünüz gibi Naruto gibi gidip ayarları bozmayacağım böyle mal gibi. Ya hesaptayız arkadaşlar, rank kasmak için verdi.
Ne yapalım?
Ya ben gördüğünüz gibi size göstereyim hemen benim hesabımı. Bir saniye bir saniye. Ya şurada gördüğünüz gibi neredeyim lan ben? Ha, şurada gördüğünüz gibi Fatih Sasuke. Yani görüyorsunuz Fatih. Oynuyorum ben bu oyunu ya yani. Ben hesabımda rank kastım. Gelecek sezon sıralamayı oynayacağım.
Ben de kasıyorum bu arada arkadaşlar.
Zaten 100.000 keredir söylüyorum bunu. Aynen Naruto kasıyor da Naruto zayıf işte biliyorsunuz. Ben de şöyle dedim, Barış abinin hesabını asaltı yapayım gelecek sezon daha fazla ranktan başlasın diye.
Ağlama be.
Yani arkadaşlar ya budur. Ne yapalım lan Naruto? Ananı avradını bak bak.
Kardeşim orada SOG lider yazıyor.
Bir saniye bir saniye. Oğlum setlere bak, bitmiyor kırmızıyı.
Ne oldu?
Benim setlerim zaten. Ay.
<laughs>
Şeye bakacağım ya. Geliştirebilir silahları bir saniye arkadaşlar. Kaç nerede lan bu? Uy 34 tane var lan Naruto.
34 tane mi?
Evet.
Bende o kadar silah yoktur oğlum.
Bir tane materyal. <laughs> Ay güzel güzel arkadaşlar. Şöyle ben bir klana gireyim. Allah Allah.
O ne ya öyle Sasuke?
Ne oluyor lan klan, ben anlamıyorum. Allah Allah. Kim lider acaba? Allah Allah.
Acaba? <laughs> Allah Allah.
Allah Allah. Kardeşim sana mı verim bana mı verim lan?
Bana ver Sasuke bence.
Sana ne verim kardeşim?
Şimdi ikimizden birine verilmesi lazım ya, ben senin daha büyüğüm. Yani saygılı ol la.
Evet yönetici yaptım öncelikle.
Azıcık saygılı ol diyecektim.
Sasuke bir yönetici olsun.
Ver bana ver.
Ay yönetici oldum ben.
<laughs> Al.
Yeis abi bir çıkarayım değil mi? Bir çıkarayım çıkarayım.
İyi çıkar ya çok. Hayır hayır, klan onu klan onu. <laughs> Hayır.
Hayır hayır çıkarayım çıkarayım.
<laughs> Hayır ya.
Şimdi üye yapayım bunu değil mi?
Elit yap elit ama kızabilir ya Yeis abi. Ya da çıkar ya boş adam.
Kardeşim attım E'yi. Ağla. Ağla lan Yeis.
<laughs>
Lan Naruto'ya verelim hadi. Ben yönetici kalsın. Yani ben sesi kapatıp bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi şöyle düşünün. Kendime verirsem Barış abi alır zaten. Şimdi Naruto'ya verirsem Naruto'nu alır. Naruto'ya yöneticilikten çıkmış olur. Anladın? Naruto sana üzüldüm ben şimdi.
Efendim.
Sana liderliği vereceğim.
Liderliği ver kardeşim ver.
Verdim sana kardeşim. Hadi. Lider sensin be kardeşim. Yapıyorsun bu sporu. Tamamdır bu işimiz bitti kardeşim.
Allah oldu ha.
Bu işimiz bitti. Bir saniye.
Sasuke gel gel bir TikTok çekelim TikTok.
Efendim. Ne TikTok kardeşim?
Oğlum sen bana bırak bak şimdi dur. İstek at bana. 1 milyon izleteceğim oğlum.
Naruto yine ekmeğinde.
Bekle.
Evet.
Şimdi at.
Naruto ekmeğinde arkadaşlar. Evet.
At.
Attım Naruto. İyi.
Tamam mı? Şimdi bir dans dur. Dans etme dur. Dur.
Arkadaşlar hadi fazla uzatmadan bence bir şey yapalım. Neydi? Gel bir Naruto bekle bir çıkayım. Gel çıkmam gerek yok. Lan o da kart değil bir saniye. Burada ne var? M4 tamam. DP, Thompson, M24. Ben AKM'yi oynamak istiyorum.
Oğlum bence kütüphane yapalım. Tamam mı?
Hepsini oynarım değil mi?
Aynen bir sürü çıkıyor zaten.
Aa gel gel kütüphane gel. Dur bir tane oda kartı alayım.
Uzak dur.
Kardeşim ya 12.000 UC var. Gidip şey yapmayacağım ben.
<laughs> Birer uçak at be Sasuke.
Yo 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 yo.
Bir tane ya.
Yok yok. Kardeşim lan tamam sıkıntı yok. UC var zaten. Bundan bir tane alalım kardeşim. Yanlış isim kartı aldım Naruto.
Yemin et.
Yok mu?
Yok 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 yok.
Yok yok arkadaşlar yok. Ya, o da olmasın yani. Gel bakayım Naruto.
At bana istek.
Tamamdır. Başlıyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bak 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 oynayışa bak.
Hadi hadi ben acıyacağım az sana biraz.
Tamam. Dur dur. Aynen kardeşim ya, hassasiyet falan. Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hepinize çok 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 teşekkür ediyorum.
The blue team has scored for the first time!
Ay sola bak sola.
31 bin like bekliyorum. Aynen sol çok iyi. Gel bakayım Naruto.
Kill!
Ay oynuyorum ben bu oyunu ya.
Ya.
Vallahi yeter. Bunda yoktur yani. Bunda yok. Abisi yargı modon ki.
Enemy down!
Ya pusma.
Oy. Artık Barış abi bunu alırsın TikTok'a atarsın yani. Şaka yapayım sen. Lan. Naruto yani o kadar da zayıfız.
Ya öl 120.
O kadar da zayıf oynama yani o kadar da.
Bir dur bir kere vurayım ya.
Kardeşim ağlayacaksın oynamayalım. Bir saniye bir saniye kardeşim. Naruto heyecanlanma, Barış abi oynamıyor yani benim burada. Ama çok iyi ya. Bu arada arkadaşlar Firavun var ya. Bununla da hiç oynamamıştım. Bunu da denemiş oldum. Vallahi çok güzel. Scope açarken ay güzel güzel lan bu. Ay kötürüm kötürüm Naruto.
Yat lan aşağı.
Ya Naruto pusma yeter ya. Gel lan buraya. Daha bir sürü M7 falan da var lan.
Ne pusması be kardeşim.
Kill!
Hayır ya.
Kafanı karıştırırım ağlama. Ha, orada sağ sol yaptım adam şey şaşırdı. Kafası çorba oldu. Gel lan buraya. Ay bu arada şey alacağım lan ben.
Ne?
Güzelmiş.
Nice shot!
Ne?
Ay şey lan skop var ya skop. Skop rengini.
Aynen aldın şu an.
M7'deki çok güzel lan.
Cover me! Enemy down!
Hayır ya.
Oynuyorum kardeşim ben bu oyunu.
Ölmüyorum.
Abi sağlamazsan seviniriz yani burada taktiksel oyuncu. Hayır ya. Arkadaşlar sıkıntı yok. Devam ki. Göster kendini bana. Aa Barış abi oldum. Dur Barış abi tarzı oynayayım mı?
Ya pus be kardeşim, pusma. Yani pusacaksan hiç oynamayalım Naruto'yu hiç yani.
Ağlama.
Kardeşim gel bakayım buraya, beni sinir ettin. Arkadaşlar bu arada Naruto pusuyor, şimdi ona bir şey demeyeceğim. Barış abinin hesabını yayınlarda kasacağım.
<laughs>
Yani bekliyorum sizleri.
Reloading! Expired!
Yat lan aşağı.
Aynen arkadaşlar, yayınlarda Nimo TV, Sasuke Nimo TV, Naruto gelebilirsiniz.
Götürün bunu. Aynen öyle gelebilirsiniz arkadaşlar, bekliyoruz.
Şey M16 mı?
Kemik kemik aynen kemik. Bak bak bir saniye. Ananı avradını.
Ay.
Çıkıyor ha. Bak yemin ederim çıkıyor.
Evet. Hayır ya.
No mercy!
Kardeşim çerez ya.
Şerefsiz.
Hani çerez çerez. Oha, VSS de var bu arada. VSS de var.
Evet, VSS vardı.
Aynen aynen. VSS güzel bu arada. Ama VSS ile de vurma. <laughs> Ya ya. Niye oynayamıyorum lan ben? Yoksa Naruto ben içinden geçiyorum biliyorsunuz arkadaşlar.
Aynen aynen.
Bak iyiyim dönmüyor.
Reloading!
Bak çok ya bak.
Half of the match is over, and the blue team.
Görüyor musun? Çok yavaş.
Neredesin şu an?
Cover me!
Oha ya.
Aha.
Yat lan aşağı.
Hayır.
Güzel güzel güzel.
Hayır. İki mermi kalmıştı.
Kardeşim. Bu arada bak SKS ile fena sprey atıyorum. Bak bunu göstermemiştim size bak. Sanki makro var kardeşim bize ya. Ay ananı avradını ya.
Ama öl.
Oğlum var ya fena oynuyorum ha. Gel bakayım buraya. Gel kardeşim gel. Ya Naruto pusacaksan oynamayalım yani kardeşim.
Allah'tan gel buraya.
Hayır hayır hayır. Oy. Gram da kaçmadım bu arada. <laughs> Ya ya.
Kill!
<laughs>
Yemin ederim var ya ağlama lan Naruto. Gram da kaçmadım.
Ağlıyorum.
Ağlama kardeşim. Kardeşim niye kaçıyorsun anlamadım ben yani.
Reloading!
Korktunuz galiba, bana mı öyle geldi? Naruto Bey.
Ne kaçması oğlum?
Ses yapsana kardeşim. Aha.
Sen neredesin?
Ya pusacaksan oynamayalım Naruto.
Ağla lan. Ağla lan.
Pusacaksan oynamayalım. Zayıf oyuncu.
Ağla.
Gel lan buraya.
The blue
Ay.
Ya adam.
team is about to win! Cover me!
Oha!
Ay.
Kardeşim sende geliştirebilir M24 yok galiba.
Yok kardeşim yok.
<laughs> Aga be. Bende var da onu demek istedim.
Nasıl yani?
Reloading!
Kardeşim bir ağlamazsan sevinirim.
No mercy!
Ay.
<laughs> Ay, buna da ay demesin be Sasuke.
Kardeşim ağlama ya, orada güzel zıpladım, ben de güzel vurdum.
Bak. Bak.
Bakacağım yumruğa da bakacağım. Kaçma lan diyorsa.
Yüzsüz.
Ananı avradı. Ananı avradını ya.
Yüzsüz.
Oğlum 92 yedi lan.
Ağla.
Sen sıçtın bu arada, o yumruğu yedin benden.
Bak şu an yedim.
Hadi evet var ya.
Ben seni bir yeneyim de bir keyfin yerine gelsin. Ay.
Cover me! Dead!
Kardeşim yen bakayım nasıl yeniyorsun.
Hayır.
Yen bakayım nasıl yeniyorsun hadi.
Target down!
Yat lan aşağı. <laughs> Yat lan aşağı.
Ya. Öyle de pusulmaz ya.
Kardeşim Victor Reis ke pompa ke.
Reloading! Cover me!
<laughs> Sen sıçtın ki. Aa! Oğlum tavaya geçemedik ya.
Ne ara bitti lan?
Aga be. Yani Naruto böyle kaça kaça oynarsa tabii geçemem de. Yani ne bileyim.
Ay çok kötü oynadın ya.
Ne bileyim. Ne bileyim. Ama güzeldi bu arada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçın sonuna geldik. İyiydi. Yani güzeldi Barış abi. Yani Yeis abi önce bir öğe yaptık. Bir keyif yerine geldi. Ya bence bir seti şöyle bir bırakalım. Ya böyle daha iyi. Yeis abi seti bu. Tamamdır arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yani güzel maçtı. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.
Bay bay arkadaşlar.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yani kısa bir şey yapmak istedik. Hem de şeyi duyurduk. Yayınlarda yani Barış abinin hesabını falan yapacağım. Sadece bu sezonduk bu arada. Yani gelecek sezon ben de kaçacağım kendi hesabıma. Yani güzeldi. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kısa bir video yaptık ama görüşmek üzere. Bay bay.